Konferanslarınızın engellenmesiyle ilgili bir gelişme var mı? İstanbul konferansınızda herhangi bir engelleme oldu mu? Spor salonlarının verilmemesi durumu devam ediyor. Zaten artık başvurmuyoruz. Çünkü bize size verilmeyecek dendi. Nasıl dendi? Biz böyle karar aldık. Hiç kimseye vermeyeceğiz dedi bakan. Ama herkese de veriyorlar. Bizim dışımızdakilere veriyorlar. Bütün partiler kullanıyor. Kendileri tepe tepe kullanıyorlar. Her gün bir spor salonunda kongreler düzenliyorlar. Bütün Türkiye'nin bütün salonlarında AK Parti kongreler düzenledi. Diğer partiler de düzenliyor. Haberlerden izliyorsunuzdur. Kendileri tepe tepe kullanıyorlar. Ve bize gelince spor salonları spor içindir dediler. Biz böyle karar aldık, kimseye vermeyeceğiz dediler. Ama spor salonlarında spordan başka bir sürü şeyler yapılıyor. Ve bizim siteye de koyduk zaten duyduklarımızı, öğrendiklerimizi. Filan salonda filan program, filan salonda da filan program yapıldığını duyduklarımızı koyduk. Oradan da bakabilirsiniz. Bazı tarikatlara müsaade ediyorlar. Kendilerine oy vermiş olan, kendilerini desteklemiş olan şeylere, tarikatlara veriyorlar. Nihat Hatipoğlu gibi tek başına olanlara, cemaat olmayanlara, parayla program düzenleyenlere veriyorlar. Tevhidi anlattığımız için tevhidi anlatmamızdan rahatsız olan güçler verilmesini istemiyor, öyle raporlar hazırlıyorlar. Hükümet de kendilerini bazı alanlarda, bazı konularda tenkit ettiğimiz için onlar da vermek istemiyor. Bu iki güç birleştiler ve vermiyorlar. Hükümet bunların hazırladığı, bu karanlık adamların hazırladığı raporları reddedebilir, etmiyor. Çünkü zaten siz bizi desteklemiyorsunuz, siz bizi zaten tenkit ediyorsunuz. Irak politikamızı, Suriye politikamızı tenkit ediyorsunuz. O halde size zaten biz de vermek istemiyoruz diyorlar. Ve onların, o karanlık adamların verdiği raporları tasdik ediyorlar. İyi güzel de bu spor salonları senin babanın malı mı? Bu spor salonları milletin malı, ben de milletim. Sen bana hangi gerekçeyle vermiyorsun? Bana hiçbir gerekçe daha sunmadılar bugüne kadar. Hiçbir gerekçe söylemiş değiller. Söyledikleri bu işte, kimseye vermeyeceğiz. O da yalan. Veriyorlar, bize böyle söylüyorlar.
Ve düğün salonlarında yapıyoruz. O gün İstanbul'daki konferanstan evvel bana arkadaşlar söylememişlerdi. Ben o yüzden orada söylemedim. Haberim yoktu. Konferanstan sonra bana haber ettiler. Bazı karanlık adamlar geliyorlar ve düğün salonunun sahibini tehdit ediyorlar. Bu adamlara neden salonu verdin, niye kiraladın diyorlar. Adam da diyor kardeşim ben ticaret yapıyorum. Ben para kazanıyorum. Ben burayı niye açtım? Bura düğün salonu, burada düğün de olur, konferans da olur. Kim para verirse ben burayı kiraya veririm. Ben para kazanıyorum. Hayır, sen bunlara niye verdin? Vermeyeceksin. Ta cumartesi gününe kadar, bakın konferans pazar günüydü. Cumartesi gününe kadar adama baskı yapmışlar. Cumartesi günü iptal ettirmeye çalışıyorlar. Alçaklığın bu kadarı olabilir ancak. O kadar arkadaşımız sabahlara kadar çalıştılar afiş asmak için. Hiç vicdanları yok, ahlakları yok. Bir yerden talimat geliyor ve o da, o görevliler de gidiyor, düğün salonunun sahibini tehdit ediyor. Adam da Allah'tan erkek adam çıkmış, erkekçe davranmış, demiş kardeşim ben kötü bir şey yapmıyorum, ben bu adamlara söz verdim, ben iptal de edemem demiş. Sen misin böyle diyen? Demişler getir bütün defterlerini o zaman. Defter kontrolüne başlamışlar. Sen maliyeci misin? Defter kontrolü yapmak senin görevin mi? Adamcağız ne yapsın, bizim arkadaşları aramış, demiş ki ya lanet olsun gelin bir bana gerekli bilgileri verin, ben size bir fatura keseyim. KDV'sini istemiyorum, korkmayın, KDV'sini de ben ödeyeceğim. Yeter ki bu lanet heriflerden kurtarın beni demiş. Bunlar yoksa başıma iş açacaklar. Size verdim diye düğün salonunu bunlar bana her şey yaparlar. Beni köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar, faturadan işe başlıyorlar. Mali yönden beni sıkıştırmak istiyorlar. Gelin size bir fatura keseyim de kurtulayım bu işten demiş. Ben söylemiştim, bu mesele spor salonlarının verilmemesiyle kalmaz. Bunlar daha sonrasında düğün salonlarını da engellemeye çalışacaklar. Demiştim size. Ve bu yalnız bizimle de kalmaz. Diğer cemaatlere de sıçrayacak bu. Sırayla gidiyor. Hükümet adeta cemaatlere gerek kalmadı gibi düşünüyor. Bir takım şarapçı güçler, bir takım laikçi güçler, eski kadrolar tekrar iş başına getirildi. Hükümet o cemaati tasfiye etmek için, o cemaatin bütün adamlarını tasfiye edince bir boşluk meydana geldi. Onların yerini dolduracak kadrosu yok. Bu sefer tutuyor, eskileri getiriyor, onlar da bunu yapıyor. Hükümet kendi bindiği dalı kesiyor. Sen cemaatler sayesinde yükseldin.
AKP bu cemaatleri meydana getirmedi. Bu cemaatler AKP sayesinde meydana gelmedi. AKP bu cemaatler sayesinde meydana geldi. Kendi bindiğin dalı kesiyorsun. Ve öyle bir hal olmuş ki şu anda AKP'nin bazı yetkilileri, hepsi değil, bir kısmı iyi niyetli ve şaşırıyor. Ya size neden verilmiyor diyor. Nasıl bir sorun var? Sordum diyor, ben sizi emniyete de sordum, böyle bir sorun yok. Sizin bir terörünüz, bir şeyiniz yok. Neden verilmiyor ben de anlamıyorum diyor. Adam AKP milletvekili, AKP genel başkan yardımcısı. Bunda bir yanlışlık var diyor. Ama bir ay geçti, Twitter çalışması yapıyoruz. Kaç şehirde haber ettik. Ankara'da mücadele verdik. Herkese haber ettik. Zerre kadar bir değişiklik yok. Benim anladığım şu, AKP kendisini tenkit eden hiç kimsenin konuşmasını istemiyor. Tenkit edilmesini istemiyor. Ya sen Allah mısın, peygamber misin? Ben senin Irak politikanı tenkit ettim de ediyorum da. Suriye politikanı tenkit ettim de ederim de. Sen laikliği tavsiye ettin, seni tenkit ettim de ederim de. Ve bu benim hakkımdır. Ve söylediğim de doğrudur. Irak politikan da yanlış, Suriye politikan da yanlış. Laikliği tavsiye etmen de yanlış. 1150 küsür odalı saray yapman da yanlış. Merak ettim, internete baktırdım arkadaşlara. Beyaz Saray kaç odalıdır diye. 132 odaymış. Türkiye'nin sarayı 1150 küsür. Ben bunu kendime mi yaptırıyorum diyor, devlete yaptırıyorum. Tamam da sen yaşayacaksın içinde. Hiç kimse seni tenkit etmeyecek mi? Sen Irak'ta 1,5 milyon insanın ölümünden sorumlusun. Halen Irak rezil vaziyette, terör devam ediyor. Günde 100 kişi insan ölmeye devam ediyor. Irak yerle bir. Irak insanı aç susuz. Bundan tabii ki sen sorumlusun. Sen Amerikan uçaklarını buradan kaldırmadın mı? İncirlik'ten yüz binlerce ton mühimmat buradan gitmedi mi? O bombalar kimin üzerine atıldı? O mermiler kime sıkıldı? Tabii tenkit ederim senin bu politikanı. Bu Müslümanca bir politika mıdır? Suriye politikanı tabii tenkit ederim. Suriye'yi bilmeden işe kalkıştınız. Suriye halkı İslam'ı bilmez. Suriye'de cemaat yok, faaliyet yok, bir şey yok, kitap da yok.
Sen ne biliyorsun Suriye'nin durumunu? Sen Suriye halkını tehlikeye attın. Boş boşuna telef ettin. Yüz binlerce insan şehit oldu. Suriye diye bir şey kalmadı. 6-7 milyon insan başka yerlere kaçtı. Rezil rüsvay ettiniz. Yanlış politika izlediniz. Ben size hainsiniz demedim. Kötü niyetlisiniz demedim. Bunu kasıtlı yaptınız demedim. Yanlış yaptınız dedim. Bunlara hiçbir şey söylemeyeceksin. Bunlar la yus'al amma yef'al, haşa. Yaptığından sual edilmezler. Bunlar yef'alu ma yeşâ. İstediğini yapacaklar. Bunlara kimse neden demeyecek. Sen bu kadar işler yaparsın, kimse seslenmeyecek mi? Yani düşünebiliyor musun? 4 tane, şimdi Allah'ınızı severseniz hanginiz adliyeye, mahkemeye, hakime, savcıya inanıyor ya? Hanginiz inanıyor ya? 4 bakan bir celsede berat. Böyle adalet mi olur, böyle mahkeme mi olur? Hırsızsa hırsızlığını ortaya koyun. Niye saklıyorsunuz ki? Bir celsede hangi mahkeme bitmiş be? Türkiye'nin mahkemesi sittin sene sürer. Bir celsede hepsine berat veriyorsunuz. Sizin mahkemenize kim inanır bu saatten sonra? Tabii ben böyle konuşunca tabii hoşlarına gitmiyor. Dost doğruyu söyler. Ben seni kardeşim olarak görüyorum. Senin etrafındaki dal kavuklar gibi dal kavuk değilim ben. Ben sana gerçekleri söylüyorum. Yanlış yapıyorsun. Kaç tane milletvekili var AKP'nin? Yüzlerce. Bir tanesinin farklı görüşü olmaz mı? Kimse konuşamıyor. Bir tanesi içinden mesela geçirmiyor mudur? Ya bu saray niye böyle oldu arkadaş? Bir tanesi farklı düşünmüyor mudur? Bir tanesi çıtını çıkartamıyor. Biliyor ki seçimde aday gösterilmez. Herkes susturulmuş. Bunun sonu iyi değil. Ve adeta cemaatlere gerek kalmadı gibi düşünüyorlar. Benim gördüğüm bu. Cemaatlere gerek kalmadı. Zaten Diyaneti güçlendiriyorlar. Diyanet her tarafta Kur'an kursları açıyor filan. Diyaneti güçlendiriyorlar. Nasılsa İmam Hatipler başörtüsü meselesi falan da halledildi. Cemaatlere gerek kalmadı gibi düşünülüyor. Ya cemaatler zaten başörtüsü için değil. Osmanlıca harf öğretmek için de değil. Cemaatler İslam medeniyeti kurmak içindir.
Sanki İslam medeniyeti kurulmuş, İslam hakim olmuş, sanki memlekette haram kalmamış, Allah'ın dediği olmaya başlamış. Sanki Batı'nın kanunlarını Batı'nın suratına çarpmışız. Sanki İslam'ı hakim kılmışız, cemaatlere gerek kalmamış. Ya senin diyanetin İslam medeniyetini kuramaz. Laik bir devletin kuruluşudur. Sen falan cemaate kızmış olabilirsin. Bazı cemaatlerde bir takım işler dönmüş olabilir. Ama neticede cemaat gerçeğini inkar edemezsin ve buna ihtiyaç vardır. Davranışları aynen o şekilde. Lafa geldiği zaman ben bilemiyorum başbakanın haberi var mı yok mu ama başbakan konuşmasında biz STK'lar engellemiyoruz diyor. Sivil toplum kuruluşları, böyle vakıflar, dernekleri falan böyle bir engelleme yok diyor. Bize yapılan ne o zaman? Ya bilmiyorsan tamam. Ama ben bu kadar zamandır haber etmeye çalışıyorum. Hala duymadın mı? Sağır Sultan duydu. Hiç mi bir tane samimi dostun yok sana bu gerçeği söylemedi mi? Hiç kimseyle konuşmuyor musun? Bir tane akraban yok mu? Bir tane dostun yok mu? Sana kimse söylemedi mi? STK'ları engelleme yokmuş. Ya yani sen bunu başkası inanır mı bilmiyorum da benim inanmam mümkün değil. Çünkü benim başımda.